Hem daha poşete mi yapacağız? Yukarıda karpuz payı yapacağız bak.
Yapalım ya.
Ha sonra
Ya bana bir avuç yeter, bir avuç.
Arkadaş paylaşmış Ahmet hala daha hiç e, bahçemize gelmedi.
hiç, hiç gelmemiştin.
Erikler gezen eriği. Hasat yapılacak.
Akkanlar bahçesi.
Akkanlar Bahçesi'dir. Akkanlar Bahçesi.
Akkadar bahçesi. Maşallah.
Neresi gidecek ya?
Burada burada.
Geziyor.
Bu var gibi şöyle döküyorum. Beni de böyle e, eli...
Ama şey e, sabit demin aldığım var ya hani.
Hı.
Mesleken dedin ya. Papaz eriğiydi.
Ulan papazlar ne yapacaksın? Burada da var.
Nerede?
Burada.
Ya ben papaz eriğini seviyorum.
Hı. Ayrı ellerini topla, cebine de papaz topla ya. Ha.
Öyle yapacağız.
Kaç tane ağaç var usta?
Altı numara.
Nasıl?
Kaç ağaç var diyorum?
Bak şöyle beş.
Burada mı?
He.
Burada üç yüz. Gel.
Ha, satış zamanı başladı diye.
Hı hı.
Evet, satışlarımız başladı.
Mersin'de e, Özgöktaşlar'da otuz bir otuz iki numarada satışları alabilirsiniz de. Mersin abi.
Satışlar Mersin halinde.
Özgöktaşlar Mecit.
Haydi ne yaptık?